Evet arkadaşlar, bugün Tuzla Aydınlı'da canlı hayvan, yani tavuklar falan. Biliyorsunuz balkonda yapmış olduğum bıldırcın ve keklikten sonra dedik iki tane de tavuk alalım. Ataks dediler. Biz de geldik Ataks'a.
Kaçta tavuk?
Siz değerli takipçilerimizin inşallah görüşlerinize sunuyorum. Sağlıklı mı değil mi arkadaşlar? Ben şimdi alacağım. Ustam fiyatı nedir?
35 lira abi.
35 lira.
Aynen.
Tamamdır.
Kılavuzda daha genç hayvan.
6 aylık aşıları daha yeni yapıldı diyor. Şimdi Allah nasip ederse alacağız. Sonra da sizlerle birlikte balkonda bıldırcın ve kekliklerimizin yanına bunları da koyacağız. Biliyorsunuz zaten. Sonraki aşamada balkonda tekrar görüşmek dileğiyle. Ustam son fiyatı ne olur? Sizi arayan nerede bulabilir?
Abi beni arayan 0539 401 16 03 numaralı numaradan bana ulaşabilir.
Sadece tavuk mu satıyorsun?
Tavuk ve yumurta işi yapıyorum.
Tavuk, yumurta. Tavuktan başka herhangi bir hayvan satıyor musun?
Yok. Uğraştığım tek işim tavuk ve yumurta işiyle uğraşıyorum. Ben kendim hobi olarak güvercin besliyorum, Hint horozu besliyorum.
Tamam. He.
Aynen pinçerlarım var, köpeklerim var. Yani hayvanları severek uğraşıyorum. İsteyenler o numaradan bana ulaşabilirler.
Tamamdır ustam. Ellerine sağlık diyoruz. Şimdi arkadaşlar ben iki tane alacağım. Yani benim gözüme kesen az önce bir tane vardı. Gagası daha şey olmamış tarzında. Hangisiydi o, bakıyorum. Yani şöyle söyleyeyim. Kuşların, yani biliyorsunuz bizim muhabbet kuşlarının gagalarına bakarak anlıyoruz yani.
Yok, bunlar da gagayla yok, öyle bir şey yok.
Bunlar da <laughs> o umutla diye tahmin ediyorum.
Sen bana itimat ediyorsan ben sana seçeceğim.
<laughs> Anladım. Ben şunu şunu diyorum ya.
Yumurtlaması benim seçeceklerime nazaran biraz daha bak yumurtlaması tamam, yumurta benim seçeceğim hayvan yumurtlaması biraz daha uzun sürebilir diğerlerine göre.
Boynu sarı ya. Ondan tabii önemli olan benim için yumurta zaten.
Ha, ama genç hayvan yani şimdi 4 yaşında 5 yaşında bir hayvan alıp sağılmış hayvan alıp beslemektense daha başlamamış sende başlayacak olan alıp 4 sene 5 sene yumurtasını yemek farklı bir olay.
Evet. Tabii ki de, tabii ki de. Ben bıldırcını da aynı şekilde aldım.
Aynen öyle. Aynen.
Bıldırcınlar yumurtlayan aldım. Bana geldiler, yumurtlamadılar. 4 aydır hala daha yumurtlamıyorlar.
Yani bak şimdi şu hayvan mesela yumurtaya daha yakındır. Şu hayvan yumurtaya daha yakındır. Ama şu hayvan ona nazaran daha genç.
Evet.
Yani
Kolin var mıdır hocam? Biz iki tane kolilesek. Bir de uygun bir fiyat versek.
abi olur, fiyatım net.
Kesin mi?
Aynen öyle.
Tamamdır. O zaman zorlamaya gerek yok diyoruz arkadaşlar. Videonun diğerine de balkonda devam ederiz. Hoşça kalın. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet değerli takipçiler, tavuğumuzu aldık. Size şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Tavuğu aldık ama benim gibi böyle elinizde dolaştırmak istemiyorsanız kolinizle gelin diyeceğim. Çünkü satan arkadaşlar burada hiç kimse, hiçbir tüccar koli getirmiyor. Siz de koli getirirseniz sizin için iyi olur. Elinizde bu şekil taşımak zorunda kalmazsınız diyorum. Şimdi iki tane ataksımızı aldık. Bir tane de kuluçkaya yatmak için bir tavuk alacağım. Yumurta tavuğuyla kuluçkaya yatan tavuk veya farklı cinsteki tavuklar aynı yerde olur mu olmaz mı? Onu siz söyleyin. Değerli yorumlarınızı bekliyorum inşallah. Almış olduğum tavuklarımız da bunlar. Ustam ne diyorsun?
Malın iyisini aldın abi.
<laughs> İnşallah diyoruz. Bu videoyu da yine diğerine ekleyeceğiz. Bu şekilde aşama aşama. Biraz da pazarı dolaşacağız biraz. Pazarı göstermek istiyorum. Biraz bilgi vermek istiyorum inşallah. Allah'a emanet olun şimdilik. Tekrar görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane de gurk yatması için şey aldık. Köy tavuğu. Köy tavuğumuzu buradan aldık. Şu şekil çuvala koyduk. Mecburen çuvala koyduk. Çünkü koyacak gerçekten hiçbir şey yok. Dediğim gibi siz siz olun. Kolinizle gelin. Köy tavuğumuzu 50 liraya aldık. Diğer iki tane ataksı da 35 liradan 70 liraya aldık. İnşallah bunları da güzel bir şekilde. Hocam isminiz neydi?
Mürsel.
Mürsel.
Mürsel, evet.
Mürsel ustam sağ olsun yardımcı oldu. Diğer tüccar arkadaşlardan köy tavuğunu da temin ettik. Şimdi de inşallah bir pazar turu yapıp gideceğiz.
Al 180 lirası.
Hadi görüşmek üzere diyoruz.
Daha ne diyeyim hacı abi?
Devamı gelecek. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, şu an İstanbul Tuzla Aydınlı'dayız. Gördüğünüz gibi hayvan pazarında abiler getirmişler Ataks. Almak isterseniz. Burada galiba kesiyorlar bunları sürekli. Şurada arka tarafta gördüğünüz gibi. Kesim tavukları galiba bunlar. Yani ama ben sağlıklı olduklarını düşünmüyorum bunların ya. Siz ne dersiniz bilmiyorum da pek sağlıklı gelmedi bana işin açıkçası. Gördüğünüz gibi horozumuz ötüyor maşallah. Burada küçük horoz var. Hocam bu horoz ne horozu oluyor? Anladım. Değişik. Bunlar da hindiler. Paçalar. Güvercin ararsanız güvercin de bulabilirsiniz.
Bunlar da köy yumurtaları. Pazar böyle arkadaşlar. Yani gelip arka tarafında hemen büyükbaş hayvanlar var. Ne bileyim küçükbaş hayvanlar var. Şuna bakar mısınız horozun güzelliğine maşallah. Çok da güzel hayvanlar da var yani arkadaşlar. Gelip gezin, görün. İsterim yani. Bu şekil. Şu tarafta gördüğünüz gibi bak araçta ördekler var. Ördeğine kazına varıncaya kadar. Burada yine atakslar. Fiyatları ne abi ataksın? Fiyatları nedir?
3 tane 100 lira diyor dayı.
3 tane 100 lira. Anladım. Burada tekrar yine yumurta. Şunlar köy tavukları var. Köy tavukları 100 lira arkadaşlar. 100 lira, 65 lira, 70 lira. Artık ne tutturdularsa satılıyor. Burada yine köy tavukları. Hindiler. Burada yine ördek mi diyoruz, kaz mı diyoruz? Şu küçük olanlar ördeğe benziyor. Şu bir büyük kaz galiba. Horozumuzun maşallahı var. Benim diyor. Bu şekilde gezip dolanabilirsiniz arkadaşlar. Burada yemcimiz de var. Yem de alabilirsiniz. Ya şu karşıda patates, soğan bile satılıyor. Ben buradan yemimi de aldım. Aha. Tavuk firarda. Yakında sinemalarda. Abi tavuk firar etti. Evet, bıldırcın da gördük. Hocam bıldırcınlar ne kadar? Tanesi?
Bunların var.
15 lira. Bıldırcınlar 15 liraymış.
Bunların da var. Karışık.
Bunlar da ispenç galiba. Ama gerçekten mükemmel hayvanlar arkadaşlar. Gelin gezin yani, görün buraları isterim. Hafta sonları canınız sıkıldı. Gezin yani maşallah şu. Hocam bu tavuğun cinsi nedir? Brahma mı? Light Brahma hangisi oluyor light'lar? Light'lar da bunlar mı? Bunların fiyatları ne hocam?
Bunların fiyatı 180, 150 değişiyor. Normalde fiyatları bu değildi. Yani elimizde fazla olduğundan hani az olsun diye getirdik öyle.
Anladım.
Normalde 250, 300 değişiyor yani fiyatları.
Anladım hocam. Kendiniz üretiyorsunuz galiba. Kendiniz yetiştirdiğiniz için fiyatları o.
Bir iki defa gelirim. Devamlı gelmem pazara. Fazla diye geldim.
Anladım. Evet arkadaşlar, bunlar da aynı şekilde gerçekten de mükemmel hayvanlar.
Kaya dibinden geliyorsunuz o zaman.
Burada da küçücük küçücük hayvanlar var. Artık cinsi nedir bilmiyorum. Hocam bunların cinsi nedir? İspenç. İspenç tavuk dedikleri de bunlar oluyormuş arkadaşlar. Küçük olanlar.
Gökmenler var, gökmenler.
Pazarımız genel olarak bu şekilde. Gelip gezin, görün isterim yani. Ben canım sıkıldıkça geziyorum. Şimdilik bu kadar diyoruz. Videoyu diğerine yine birleştiririz arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmayalım inşallah.